İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan Kış Mevsimi Trafik Tedbirleri konulu genelge çerçevesinde toplumsal farkındalığı artırmak amacıyla Trafik Jandarması tarafından kış lastiği denetimi gerçekleştirildi. Kahramanmaraş Adana şehirler arası yolu üzerinde gerçekleştirilen denetimde 1 Aralık 1 Nisan tarihleri arasında araçlara zorunlu olan kış lastiği kullanımı denetlendi.
Günler. Öğrenci servis aracı galiba. Evet. 1 Aralık 1 Nisan tarihleri arasında kar lastiği zorunlu biliyorsunuz. Bununla ilgili bir denetim yapıyoruz. Sizin de çeken araç tekerlerinizde kar lastiği mevcut. Evet. Onların kontrolü yapıyoruz. Ayrıca bir de öğrencileri kontrol edelim. Emniyet kemerleri takılı mı değil mi diye onlara bakalım. Peki.
Denetlemede kış lastiği takmayan sürücülere kış lastiği takmaları konusunda uyarılarda bulunulurken servis sürücüleri kemer denetimi, drone denetimi ve yanı sıra aynı anda 4 şeritteki onlarca araç eş zamanlı takip edilebilen Medar Mobil Hız Tespit Sistemi ile radar kontrolü yapıldı.
46 Denizli Rize 504. 46 Denizli Rize 504. Beyaz otomobil 104 kilometre ile hız kural ihlali yapmıştır. Aracı alalım, tamam.
Güzergah üzerinde seyreden bir öğrenci servisinde ise renkli anlar yaşandı. Kontrol edilen servisten sonra öğrencilere kemer takma bilincinde oldukları için boyama seti hediye edildi.
Bizim projemizin adı ne? Emniyet kemerini tak, ödülünü kap. Değil mi? Ödülümüz ne? Hikaye kitapları. Kaldırın bakayım. Hikaye kitapları. Biz nedir? Bu şekilde sizleri okumak alışkanlığı da kazandırmak. Bir yandan emniyet kemeri taktırmak, bu alışkanlığı kazandırmak. Diğer taraftan da size okuma alışkanlığını kazandırmak. Tamam mı çocuklar? Teşekkür ederim.
Toplamda 36 personelin ve 6 ekibin bulunduğu uygulamada 97 araç kontrol edilirken 9 araca çeşitli muhtelif maddelerden cezai işlem uygulandı. Önümüzdeki günlerde uygulamaların devam edeceği öğrenildi.